Merhabalar, ismim Zekai Ulu. Balıkesir ili Kepsut ilçesinde veteriner hekimim. Aynı zamanda da hayvan işletmem var, 200-250 başlık. İşletmemiz süt hayvancılığı. 70-80 baş sağlarımız var. Buzağlarımızı satmıyoruz. Danalarımız ve düve olarak yetiştiriyoruz. Genelde beslenme koşullarına kendim veteriner hekim olmam sebebiyle aynı zamanda Metin arkadaşımızdan beraber destek alarak, Öztürk Yem'den de destek alarak beslenme şeylerine giriyoruz. Randımanımız yeterli. Yani süt hayvancılığında 25 kilo civarında bir randımanımız var ama biz buzağı üzerine çalışıyoruz. Aynı zamanda danalarımızı da beslerken besi bitir yem olarak kullanıyoruz. Memnunuz. Geçen dönemde bayağı bir randımanımız yüksek oldu. Aynı şekilde yine devam ediyoruz. Süt yeminden çok son derece memnunuz. Yani süt sık sık yem değiştirmemenin avantajını da yaşıyoruz. Yani mide mikroflorasının değişmemesi ve infüzoryaların yaşaması açısından çok sık yem değişikliği yapmıyoruz. Yani döl verimimiz yüksek. Pek bir sorun yaşamıyoruz. Şu anda memnunuz. Bütün yetiştiricilerimize bereketli, bol kazançlı günler dilerim.